Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yemek yapmaya karar verdik. Patates, kara patlıcan, soğan, sarımsak, domates, biber, kanadımız var. Önce malzemelerimizi doğrayalım. Hani Efe'yi gezmeye götürüyordun sen.
Evet, geçti.
Her zamanki halin. Ben patlıcanları doğradım. Suyun içine bıraktım. Biraz da tuz attım. Malzemelerimi hep yıkadım. Soğanlarımı fazla incetmiyorum.
Hadi fazla kibarlaşma oğlum.
Öyle oldu biraz.
Ne?
Sus ya. Niye bozuyorsun işimi?
Nasıl köylüsün oğlum sen?
Ben köylü çocuğuyum.
Sen köylü çocuğun hem değilsin, püskül çocuğusun sen.
<laughs> Hamza hemen müdahale etti. Soğanlarımızı böyle bütün bütün koyuyorum. Güzel oluyor.
Sarımsak.
Sarımsakları da soydum.
İyi soy bakalım.
Bir başladı. Bunları da bütün koyuyorum.
Güzel oluyor ha.
Bu ne kızım?
Leyla'dan patates istedim, çuvalı getirmiş.
Çuval mı getirmiş?
He.
İyiymiş vallahi.
Saçaklı işte. Ne yapacağım?
Ciddi bugün saçaklıyım ha. Efe abim görmesin.
Bunları da böyle şahalıyor. Efe dışarıya gideceğim diye kapılara bakıyor yazık.
Ay acı herhalde, biber nasıl koktu.
Kokar, tatlı olur.
Efe, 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 Efe. Gel, gel, gel. Efe gel. Efe.
Bence çok doğramayın.
Mama gel diyor.
Bence acı.
Gel oğlum.
Bayağı bir acı.
Gel oğlum, fırını yemeğimizi sürelim.
Ve gezmeye çıkalım.
Ve tur yapmaya çıkalım.
Efe gel lan.
Portakal, işte domates de getirin.
Biz böyle.
Domates mi?
Domates.
Ayağını çek hele. Ayağını çek. Ayağını çek.
Dur lan.
Domateslerimizi de böyle.
Kibar otur kuzum. Ayağını çek ayağını.
Şahalıyoruz.
Ayağını çek.
Aa.
Efe.
Baban çekeceğim az kalsın.
Değil mi? Çekiyor kamerayı.
Kütürtme yine Leyla.
<laughs>
Akşam Efe abi diyor ya Leyla yavaş. Kütürtü seslerin ta buraya geliyor diyor.
Efe.
Efe gitti herhalde.
Hamza ne yaptın? Ne ettin bugün?
Böğün mü?
He.
Böğün neler yapmadım ki.
Yine koşturmacalarından geçti günüm.
Vallahi. Ama büyük işlerimi bitirmiş bulundum.
Kapat Leyla biraz.
Yok ya.
Ha, babanın işisini göster. Efe'ye şu an meyve hazırlıyor. Evet arkadaşlar. Biraz yağ koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı karabiber. Ondan sonra
Kime kaşığı?
Ha?
Kaç tane dökeceğim?
Pul biber bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı da normal biber.
Ama tatlı bence onu.
Çok acı değil. Çok acı değil. Ha.
Ayana geçiyor.
Ne?
Nereye gidiyorsun baba?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Buradayım. Yok işte.
Bir yemek kaşığı salçanın içine biraz su kattım. Onu güzelce karıştırıyorum.
Şimdi eritiyorsun değil mi onu?
Hı hı.
Kapatın. Bir dakika, bir dakika.
Çünkü her yer aynı eşit olsun.
Domates şişesi gibi oluyor. Ne yani onun adı?
Efendim o sırtına bir şey getirin yer.
Götürüyor musun?
Dolaştım.
Bir dakika.
Değil mi efendim?
Şimdi tuzu kaldı. Tuzunu da böyle göz kararı katıyorum.
Gel. Buraya gel.
Bir karıştırıyoruz. Fırınımıza sürüyoruz.
Kapat karıştırınca fırın.
Açtım mı?
Hı?
Evet arkadaşlar. Bizim yemeğimiz hazır. Fırına süreceğiz birazdan.
Kaç derece fırının?
150. Bu yavaş pişsin.
Önceden ısınmış fırınımıza sürüyoruz.
Bu da Efe'nin. Çünkü Efe'ye çok baharatlı gibi geldi. Çocuk rahatsız olmasın diye. Bununki sade. Biraz yağ koyacağım.
Biraz da pul biber de renk verirdi çocuğun şeysine. Hı?
O biber tatlı zaten. Biraz da tuz. Çok az bir şeyde ama az oldu.
Tabii ki de fazlası yine bizim yemeğe gitti.
Elimle karıştırayım.
Çok yaşa.
Sen ne var?
Ve ikisini de fırınımıza
Önce de ısıtmış fırınımıza sürüyoruz. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Nar gibi kızarmış. Bizlere afiyet olsun.
Efendim de burada.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kanalımızda kalın.
Evet canlarım. Çiçeklerimin son halini göstermek istedim bu arada. Hepsi birbirinden güzel oldu. Şundaki güzelliğe bakın maşallah. Böyle bir güzellik yok. Şuna bak. Bu çiçeklerim daha bir şey oldu. Asacağım ama biraz daha bekliyorum. Burada değişik çiçeklerim var. Kayısı ağacımız, patates çiçeğimiz. Hepsi birbirinden değişik. Burada iki çeşit yaptı. Burada sarısı var. <coughs> Rabbim verdi mi neler veriyor. Hepsi çeşit çeşit. Orada da bir büyük gül var. Komşunun gülü.
Bizimkiler değişik. Burada fazla çiçeğine uğraşmıyorlar. Bahçeyle, çiçekle. Benim en çok hoşuma giden bu çiçek oldu. Sallandı böyle sarmaşık gibi. Mosmor. Çok güzel bir görünümü var. Öyle işte arkadaşlar. Zaman böyle geçiyor işte. Efe kapının önünde. Biraz çekim yapalım dedim. Efe'nin karnını doyurdum. Şimdi de biraz yürüteceğim. İnşallah akşam canlıda görüşürüz arkadaşlar. Yeşillik, doğa çok güzel. İnsana huzur veriyor. Sessizlik, sakinlik. Burada da yapraklarım var. Üzüm dallarım. Daha geçen sene yaptık ama bayağı büyüdü. Her geçen gün büyüyor. Çocuk misali. Bunu Menduh istedi. İlle de sarı kırmızı çiçek dedi. İnşallah giderken de tohumundan götüreceğim kuzenime. Pembesi var, sarı kırmızısı var. Eflatunu var. Pembeyle beyazı var. Çeşit çeşit. Rabbim verdi mi çeşit çeşit veriyor arkadaşlar. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.